Evet kıymetli öğrenciler, şimdi sizinle hemen örnek yapalım. Cümlenin ögelerini bulalım. Ayşe sabah erkenden kardeşine yeni bir kitap aldı. Aldı yüklemimiz. Kim aldı? Ayşe. Öznemiz. Peki ne aldı? Yeni bir kitap. Nesnemiz. Ne zaman aldı? Sabah erkenden. Zarf tümlecimiz. Kime aldı? Kardeşine. Bu da dolaylı tümleçimiz oluyor. Sait Faik öykülerinde gerçekçi bir çizgi yakalamıştır. Yakalamıştır yüklemimiz. Yakalayan kim? Sait Faik öznemiz. Peki nerede yakalamıştır? Öykülerinde dolaylı tümleç. Ne yakalamıştır? Gerçekçi bir çizgi yakalamıştır. İşte bu da belirtisiz nesne demiş olacağız.